Arkadaşlar merhabalar, hayırlı cumalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sınava nasıl gidiyor? Nasıl bir gelişme var? Sorular hakkında veya sınav hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii ki soruları yazmayın. Sadece kolay veya zor şeklinde yazabilirsiniz. Ve sınav nasıl geçtiğini güzel veya kötü şeklinde yazabilirsiniz. Bu şekilde bizi de yorumlarda bilgilendirebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 25 ve 29 Mart'ta online sınavlar var ve sınavlara başladık. Dün itibariyle sınava başladık. Yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Önümüzde birkaç gün kaldı. Umuyorum daha güzel sonuçlar alacağız, daha güzel krediler alacağız. Beraber bu sınavda atlatacağız. Ve sizlere tavsiyem, ikinci gün bugün, yani sınava girebilirsiniz. Eğer hiç girmediyseniz bugünden itibaren sınava girmeye çalışın. Çünkü sistem dün gayet güzeldi. Bugün aynı şekilde güzel olduğu söyleniyor. Yani yorumlara göre herhangi bir olumsuz yorum almadım. Sınav sistemi güzel, sınav güzel. Online sınav, hepiniz bu sınavı güzel değerlendirip güzel notlar, güzel krediler almaya çalışalım. Şimdi gelelim videonun konusuna. Gelmeden önce arkadaşlar farkındayım, sınav soruları biraz zormuş geçenki sınava göre. Bununla ilgili akşam bir video çekeceğim. Taktik videosu tarzı, tüyo videosu tarzı sizlere birkaç şey söyleyeceğim. Onunla dikkat alırsanız sevinirim. Sizin için iyi olabilir. Şimdi arkadaşlar sınav sonuçları için bir önceki sınav baz alarak konuşacağım. Bir değerlendirme yapacağım. Biliyorsunuz ki 25 Şubat'ta sınav yapıldı ve yaklaşık 10 gün sonra, 15 gün sonra sınav açıklandı. Yani birkaç gün sonra açıklanmadı. Bayağı uzun bir süre buldu bu. Fakat o sınavdan sonra 25 Mart sınavı vardı. Ders seçimi, kayıt yenileme vesaire vesaire biliyorsunuz ki. O yüzden ona rağmen bile geç açıklandı. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki sınav sonrası itiraz durumu, sınav sonuçlarına itiraz durumu, bu gibi durumlar sınavın açıklanmasını bir tık erteliyor. Ve önümüzde bir sınav olmaması, uzun bir süre sınav olmaması da bu durumu etkileyecek. Yüksek ihtimalle 15 günü bulacağını düşünüyorum ben. 10 gün de olabilir. 10 gün içerisinde, 15 gün içerisinde açıklanacağını düşünüyorum. Farklı bir gelişme olursa, daha erken açıklanırsa ben sizi bilgilendiririm. Şu an bir öngörü halinde konuşuyorum. Bununla ilgili soru geldiği için cevaplamak için videoyu çekiyorum. İnşallah 3-4 gün içerisinde açıklanır, 2 gün içerisinde açıklanır. Ben yanılayım, sorun değil. Önemli olan sınav sonuçlarının açıklanması, sizin alacağınız notunuzu öğrenmeniz. Bekleyelim. Bakalım sonuç ne olacak? Düşüncem dediğim gibi bir hafta, 10 gün, 15 gün şeklinde olacaktır. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.